Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkamdaki gördüğünüz şeyle boks oynayacağız. Kafam karıştı bu arada. Aybüke, arkadaşlara selam ver.
Arkadaşlar selam arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı da unutmayın.
Bir dakika, saçını düzleyebilir miyim? Arkadaşlar bu arada saçımı aynı şekilde kestirdik ama benimki hala çok kısa. Aybüke'ninki upuzun.
Arkadaşlar kulaklığımı beğendiniz mi?
Yorumlara yazın.
Yazın, evet.
Bildirimleri de açmayı unutmayın. Videolarımızdan haberdar olabilirsiniz.
Videolarımıza like atmayı unutmayın.
Evet. Şimdi bence Aybüke çok heyecanlanıyor bu arada.
Yorum yazmayı da unutmayın.
Videoyu çekmeden önce dedi ki Esma abla çok çok heyecanlanıyorum dedi.
Evet. Geçmek istiyorum.
Nasıl bir şey olacak falan dedi. Çok heyecanlanıyor bu arada arkadaşlar.
O zaman artık videomuza geçelim.
Bence de. Evet. İlk Aybüke mi deneyecek, ben mi deneyeceğim? Gel, taş, taş kağıt makas.
İki tane.
Kaldır biraz elini, kaldır. Şöyle heh. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt,
Taş kağıt makas. Aa, Aybüke başlayacak. Vur bakalım ne kadar güçlü vuracaksın.
<laughs> Aa,
Aybüke biraz güçlü vurdu. Şimdi sıra bende.
arkadaşlar gördüğünüz gibi vurdum, elim kırıldı.
Şimdi arkadaşlar beni izleyin beni.
Elim kırıldı.
Aybükeciğim biraz çekil bak. Tam hassas noktasından vuracaksın da şey takılı. Arkadaşlar Aybüke ile taş kağıt makas yapayım. Çünkü ben bu vuruşumu beğenmedim. Çünkü tam hizadan vuramadım. İlk deneyişim olduğu için. Aybüke ile yeniden taş kağıt makas yapalım. Eğer kazanırsam yine bir tane daha yapacağım. Kazanamazsam taş kağıt makas. Aa, kazandım. Yes.
Arkadaşlar ya.
Bir tane daha deneyeceğim. Aybüke bunu sadece bu şey hakkı sadece 3 kere kullanabiliriz.
Arkadaşlar
Benim bir hakkım gitti. Geriye 2 kaldı. Eğer vurmaya beğenmediysen sen de yapabilirsin.
Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Bakın bu arada benim dişi çıktı.
Tamam Aybükeciğim, biraz çekil de. Bakın şimdi arkadaşlar. Ay durun.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi vuramadı.
Vurdum.
Vurdu.
Evet, aşağı çok daha aşağı gitti.
O zaman ben de geçeyim ya. Ben çıldıracağım.
Arkadaşlar şu parmağımın şurası çok kötü acıyor.
Efsane hastanecilik oldu ya bu.
Al Aybüş. Bu arada arkadaşlar bu Aybüke'nin eskiden şey yani ben buraya gelmeden önce bebeğiydi.
Bebeğim.
Şöyle bebeğim falan yapıyordu. Üstüne kıyafet falan giydiriyordu. Ama ben ona boks yumruk vurdum. Aybüke hemen koşa koşa geldi. Bebeğime neden vuruyorsun falan dedi. Video çekmek için dedim. O da inandı ama video çekmiyorduk.
Şimdi ben vuruyorum. Hadi.
Elhamdülillah. Hayır, hayır oyna.
Taş.
Bakalım vurabilecek mi? Vurmanı beğendin mi? Yani tekrar denemek istiyor musun?
Beğendim. Bitti.
Tamam. Tekrar mı yapmak istiyorsun?
Şöyle vursuz olur.
Hayır, öyle vurmak yok ama şöyle vurmak var.
Arkadaşlar alayım.
Çekil.
Arkadaşlar alamıyorum.
Oha! 5 litrelik herhalde. Gel.
Elim şu.
Aybüke vurmasını beğenmemiş. Tekrar denemek istiyor. Bu arada Aybüke iki hakkın kalıyor geriye yapmak istiyorsan. Gel taş kağıt makas ama kazanabilirsin.
Taş.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Taş.
Aa, Aybüke kazandı.
<laughs> Arkadaşlar bu kulaklık hep düşüyor.
Ben taşlım, o da şey. <coughs> Elhamdülillah. Güzel vurdun ama çok da iyi vuramadın Aybüke. Çünkü şuraya değdi.
Hadi. Arkadaşlar bu son atışım bakın.
Hayır, son atışın değil Aybüke. Şu an bir turda sadece bir kere böyle yapıp tekrar oynayabilirsin. Şu an bir hakkın gitti, geriye iki tane hakkın kaldı. İki tane daha yaparsan bir daha tekrar deneme hakkın kalmıyor Aybüke. Şimdi sıra bende arkadaşlar. Bakalım nasıl vurabileceğim. Daha mı güzel vuracağım? Hadi bakalım. Hayır Aybüke, öyle yok. Oy. Bu arada arkadaşlar bunu hizalamak biraz zor oluyor. Çünkü yanlış yerde durunca tam vurunca yani çok sert vursanız bile olmuyor arkadaşlar. 3, 2, 1. Çok iyi vurdum. Ben hakkımı kullanmak istemiyorum.
Esma baba.
Bakın buraya küçük misafirimiz gel.
Arkadaşlar.
Aybükeciğim bir çekil bak.
Abi işte ama babamda PUBG var. İşte yok mu?
Tamam.
Var yok mu?
Evet.
Arkadaşlar şimdi kapıyı açtılar. Bir tane küçük misafirimiz geldi değil mi Esma?
Bu arada Metehan ismi. Zaten belki videolardan görmüşsünüzdür. Kendisi Aybüş'ün kardeşi.
Evet arkadaşlar.
Kendisi şu an ranzanın orada.
Arkadaşlar bir de like atmayı, yorum atmayı unutmayın.
Evet. Şimdi sıra Aybüke'de. Aybükeciğim sen yap. Oo Aybüke.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi nasıl vurdum?
Çok güzel vurdun Aybükeciğim.
Bu Esma'yı yenerim ben şimdi.
Bakalım yenebilecek misin? Videoyu bu arada bir kişiye göstereceğiz. Kim daha güçlü vurduysa onu seçecek o kişi.
Kesin arkadaşlar ben vurduydum. Doğa yeri nasıl attım? Gördüğünüz gibi.
Tamam arkadaşlar, sıra bende. Hemen yapalım.
Asıl Esma arkadaşlar.
Aybükeciğim çık biraz. Çık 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 çık. Ki görünsün.
Çok güzel vurdum arkadaşlar. Siz bu arada şeyden göremiyorsunuz ama.
Anne oynamak istiyor. Arkadaşlar.
Tamam, Metilo da bir el atsın bakalım.
Anne oynamıyor.
Bak burada Metilo da var. Bakın arkadaşlar burada Metilo.
Benim kardeşim burada.
Tamam, biraz bir kalabalık etmeyin.
Şimdi
Evet arkadaşlar, Metilo vuracak şimdi. Kalk bakayım. Ama arkadaşlar bir dakika durun çünkü ışık yok. Ben hemen ışığı açıp geleyim. Ya ışık şeyini açalım. Evet arkadaşlar, Metilo da vuruyor.
vur.
Evet vur. Vur Metilo.
Vur. Oo, vay arkadaşlar.
Oo. Bu arada bize tek attı Metilo.
Alkış Metehan'a.
Metehan bize tek attı.
Arkadaşlar şimdi ben atıyorum. Hadi bakalım. Hadi atla. Hadi ben başlatacağım.
Ha.
Haber başlayacağım.
Hadi Metilo sen de şurada dur, kenarda dur. Ayıp Metehan.
Tamam, kenarda alayım.
Sen de şu ayağa kalk, ayağa kalk. Ayağa kalk. Burada dur.
Arkadaşlar şimdi vurmaya geçtim.
Hayır.
Hayır, ben vurmayayım.
Hayır.
Başlayayım.
Tam başladı.
Arkadaşlar şimdi vurmaya başladı.
Aybüke çok sert vurdu.
Baş çok sert vurmadım arkadaşlar.
Arkadaşlar. Evet sıra bende.
Arkadaşlar elim kırıldı. Benim elim kırılmadı arkadaşlar.
Arkadaşlar. Tamam çekilin bir.
Arkadaşlar bakın yüzüme, nasıl yüzüm?
Aybüke bir dur ya. Aybüke zaten gözükmüyor. Metilo şimdi ben vuracağım. Benden sonra sen vuracaksın. Şuraya otur gel.
Şöyle başlatıyor.
Hayır Metehan. Metehan zaten başladı. Otur. Arkadaşlar Metehan çok biraz şımarık. Aybüke Metehan oraya oturma, telefonları düşüreceksin. Ay, arkadaşlar ben 2 dakika şuna bir şey yapayım. Akıllandırayım çünkü bu akıllı durmuyor. Evet arkadaşlar şimdi ben vuracağım.
Arkadaşlar şimdi başladık.
Erkek sen konuşma ben konuşurken. Çünkü sinirlerim bozulmaya başladı. Gözükmüyor. Net dur. Evet. Yine gözükmüyor. What? Burada. Evet vurayım hemen.
Bu. Esma aşağıda ben ne?
Tamam sıra Metilo'da arkadaşlar. Dur dur.
Ama doğru başladı.
Vurma.
Arkadaşlar şimdi Metehan atıyor, vurma. Çıkıştı. Arkadaşlar bu böyle. Hadi vurun. Oo, Metehan bayağı.
Şey Osmanlı tokatı gibi attı.
Böyle Osmanlı tokat.
Şey, bu arada ben bunu denerdim ama Aybüke çok küçük olduğu için canı acıyabilir. Şimdi bir sıra Aybüke'de, hemen bir videoyu durduralım.
Arkadaşlar şimdi vurmaya geçtim. Vuruyorum hazırsın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi elim çok acıdı. Arkadaşlar.
Aybüke. Evet arkadaşlar şimdi bir sıra bana geldi. Bu arada kamera tam netlemediği için bakın. Burada arkadaşlar. Hemen vuruyoruz.
Aşağıda anne.
Evet, şimdi sıra Metilo'da.
Ay, kalıyor.
Evet, şimdi sıra Metilo'da. Vur Metilo.
Vur Meta. Vur. 1, 2, 3. Oh!
Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada biraz sonra videoyu kapatacağız. Şimdi sıra Aybüş'te.
Arkadaşlar şimdi ben vurmaya geçtim. Hazırsanız vuruyorum.
Aybüke biraz hasta arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar aşağıya tıklayın, yorum atın. Geçmiş olun derseniz kalp atın, yorumlara yazın.
Evet. Geçmiş olun deyin. Evet. Abo, eli kırıldı kızın.
<laughs>
Eli çalışmıyor arkadaşlar. Neyse, şimdi sıra arkadaşlar bende. Başlatmış. Arkadaşlar pardon, başlatmadı zannettim. Şimdi ben vuruyorum. Ben ayağımla vuruyorum.
Aşağıda ben de.
Evet, videoyu durdurabilirsiniz.
Aşağı. Meta.
Evet, Metilo'da sıra.
Vur Meta.
Uy, alkış alkış alkış. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Arkadaşlar yarışmada Metilo yer almıyor.
Bir tane.
Çünkü o daha küçük. Bilmiyorum. Aybüke ile ben ikimizden biri kazanırsa ona göre hediye vereceğiz.
Arkadaşlar sıra bana geçti.
Geldi.
Arkadaşlar kalp yaptım bakın size.
Evet.
<laughs> Arkadaşlar bu sefer de ayağım kırıldı.
Aybüke.
Parmak ucum kırıldı.
<laughs> Şimdi sıra bende arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıra bana geldi. Şimdi ayağımla şrank diye şöyle vuracağım. Bakın arkadaşlar. <laughs> Şimdi sıra... Evet arkadaşlar, sıra Metiloş'ta. Evet, Metilo vur. Aybüke oradan çekil.
Yumruk da vurdu.
Metilo çok güçlü vurdu. Arkadaşlar şimdi sıra Aybüke'de.
Arkadaşlar sıra bana geçti. Şimdi vuruyorum.
Aybüke sanırım ayağını şuraya vurdu. Ben fark etmedim ama şimdi arkadaşlar sıra Kasla Esma'da. <laughs> Bu arada kasım yok arkadaşlar. Çok da yok. Bakın şimdi. Bu kadar var sadece.
Abi sen atmak istiyor ama atamıyorum.
<laughs> Kassızım. Şimdi sıra bende arkadaşlar.
Şurada
Evet arkadaşlar, sıra yine bana geldi. Bu arada bir tur daha yapalım. Aybüke'ye geçsin, sonra kapatacağız videoyu. Çünkü bayağı bir uzun sürdü bu arkadaşlar.
Şimdi güzel bir vuruş vuracağım.
Arkadaşlar yarın yorumlara yazarsanız kalp atarsanız yarın saklambaç oynayacağız.
Evet.
Ama Esma bana gelirse.
Yarın veya başka bir gün kesinlikle saklambaç oynayacağız. Yorumlarda bir tane kalp atmanız yeter. Bakın arkadaşlar nasıl devrildim, siz görmüyorsunuz ama bakın ta şuraya kadar gitti. Gözükmüyor. Arkadaşlar normalde buradaydı. Ama bakın buraya gitti. Buradan böyle.
Başladım anne.
Şimdi sıra... Evet arkadaşlar.
Başladı.
Metiro'da.
Ay tokat gibi burada. 1, 2, 3 tekme attım.
Tekme de atabilirsin. Tekme değil ki ama bu. Şimdi Aybüke yapacak. Aybüke yaptıktan sonra video bitecek.
Tekme tekme. Tekme tekme tekme.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi ben sıra geçtim.
Tekme atıyor.
Arkadaşlar bakın kafam kalp.
Evet. Ben de size buradan kalp yolluyorum.
Arkadaşlar bir de
Bu arada
balere şeylerimizi görüyor musunuz?
arkadaşlar sahipsizleri izliyorsanız kanalımıza abone olun ve kalp atın, yorumlara da sahipsizleri izliyoruz yazabilirsiniz.
Yorumları yazın.
Bu arada hiç kimse yazmayacak mı biliyorum. Neyse Aybüke vur. <laughs> Aybüke çok değişik bir şekilde vurdu. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi bunu atıyorum.
Aybüke çok sert vurdun. Hadi bay bay arkadaşlar. Tamam hadi.